Kaf harfi. Kaf harfi nasıl yazılır? Bakın kaf harfini şöyle yapalım. Birçok harfi yazalım. Siz de anlamış olun. Bir konuyu anlayacak. Bakalım kalemimiz yazıyor mu? Yazıyor. Güzel. Şimdi önce kaf harfini yazarken bakın bu kaf harfimiz. Şöyle noktalarına koyalım. Evet, şu kaf harfimiz kendisini yaptık. Şimdi burada bir tane bunu uzatan elifimizin olması lazım. Tamam. Elif. Ondan sonra da F harfimiz olması lazım. F harfi. Peki F harfi siz de yazın böyle, eliniz alışsın. Yazdıkça yazdıkça çok zevk alırsınız. Bu F harfinde noktasını koyduk. Peki bu F harfi nasıl olacak? Cezimli olacak. Tamam mı? Şimdi bunu okuyalım. Burada bir de üstünümüz var değil mi? Şimdi bunu okurken biz burayı 4 elif uzatarak okuyoruz. Bu bir tecvid kuralı. Aynı zamanda işin mantığını öğreniyorsunuz. Hem harflerin yazılışlarını hem de niye uzattığımızı öğreniyorsunuz bu derste. Fark ettiyseniz harfi metten elifimiz var. Sebebi metten de sükun cezimli gelmiş. Şu cezimden sebep biz bu k'yı uzatıyoruz. Yazılışı böyle. Okunuşu da nasıl? Kaf. Böyle. Tamam, kafı anladık. Kef harfi. Mesela Meryem suresinde geçiyor. Kef harfi nasıl yazılıyor? Kef harfi önce bir tane kef yapıyoruz. Bakın kef yaptık. Normal bizim bildiğimiz kef. Bunu çeken ne var? Harfi metten elif var. Sonra yine bizim F'miz var burada. F'miz. F harfimiz var. Bu da noktalı. Şimdi bunun üstünü var. Bunun da cezimi var. Gördünüz mü? Bu cezimden sebep biz bu kef Meryem suresinin ilk ayetini okurken ilk ayetinde kef, ha, ya burayı uzatıyoruz. Kef harfi de böyle yazılır. Bakın her harfin yazılışı var. Kef, kef böyle yazılır. Yani şu gördüğümüz kef var ya, var işte, var. Yazılışı, isminin yazılışı böyle. Kaf da böyle yazılır. Aslında alfabede nasıl öğreniyoruz harfi? Harfi şöyle görüyoruz değil mi? Kaf harfini şöyle görüyoruz. Ama yazılışı böyle. Meddi Lâzım harfi muhaffefe var her ikisinde de. Saat harfi. Saat harfi. Aynı şekilde saat harfinde önce bir tane sat yazıyoruz. Tamam mı? Sat. Sonra bunu uzatan bir tane elifimiz olması lazım. Harfi metten. Sonra da dal harfimiz var. Dal harfimiz. Bunun üstünü var. Bunun da cezimi var. Peki nasıl okuyoruz bunu? Sad.
Bu sa'yı uzatıyoruz. Tamam. Şimdi hiç bilmeyen bu konuyu anlamaması normal. Sadece şunu anlayın. Harflerin isimlerinin yazılışlarını anlayın. Bu şekilde her harfin var yazılışı. Tamam. Bunu da anladınız mı? Başka bir tane daha yazalım. Bakalım başka. Lam harfi demiş bir kardeşimiz. Lam harfi. Lam harfi hocam bildiğim lam işte bak böyle yazılıyor diyeceksiniz değil mi? Lam böyle yazılıyor. Alfabede bunu görürsünüz. Elif, B, T, S derken lamı böyle görürsünüz. Ama ismini nasıl yazıyoruz bu harfi? Önce bir tane lam yapıyoruz. Kafanız karışmasın. Sonra bir tane elifimiz var. Hareke bu lamda hareke var. Bakın lamın harekesi var. Sonra da bir tane mim olması gerekiyor. Öyle değil mi? Lam derken mim var burada bir tane. Ne var? Mim var. Mim. Peki bu mim nasıl? Cezimli, sükun. Nereye uzatıyoruz? Burayı uzatıyoruz. Hangisini? Şu la'yı uzatıyoruz. Nasıl okuyoruz? Lam, elif. Mesela elif, lam, mim. Bu elif, lam, mim derken var ya Bakara suresinin başında. Nasıl okuyoruz? Başta bir tane elif var. Kur'an-ı Kerim'de nasıl yazılı? Kur'an-ı Kerim'imizde hemen açalım, onu da gösterelim. Daha iyi anlar. Şimdi herkes bir anda anlayamayabiliyor. Maalesef anladığını zannedenler de olabiliyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de nasıl yazılı? Şimdi daha iyi anlarsınız, tamam mı? Ne yazıyor burada? Burada elif yazıyor. Elif diye okuduk normalde. Elif. Aslında elifin de yazılışı var. Onu da yazarız biraz sonra. E, L, F diye yazılıyor elif. Peki lam şu. Bunu niye uzatıyoruz? Bakın çizgi var burada, met işareti gördünüz mü? Lamın üzerinde. Az daha büyüteyim. Daha iyi olsun. Bakın lamın üzerindeki met işaretini gördünüz. Bu lamı uzatıyoruz. Şimdi bu anlattığım ders, bunu niçin uzattığımızı öğreniyoruz. Mimin üzerinde de var. Mimi de uzatıyoruz. Okuyalım. Elif, lam, mim. Bak, ikisini de uzattım. Hocam niye uzattık? Burada elem yazmıyor. Elem yazmıyor. Bu üç tane harf yazıyor burada. Efendimiz de buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'in okuduğumuzda her harfine mukabil Allahu Teala 10 hasene verir. Yani 10 mükafat, 10 ecir, 10 sevap. Ben size elif, lam, mim bir harf demiyorum diyor. Elif bir harf, bu hadis-i şerif. Lam bir harftir, mim bir harftir. Yani 30 hasenedir. Şimdi bu harflerin isimlerini yazdığımızda niye uzattığımız ortaya çıkıyor. Anlatmaya çalıştığım konu o. Bilmem anlatabildim mi?
Şimdi bakın. Şöyle küçültelim. Şimdi daha iyi anlarsınız diye ümit ediyorum. Nasıl okuduk? Elif, lam. Niye uzatmışız? Harfi metten elif var. Uzatan harf. Sonra sebebi metten sükun gelmiş cezimli. Bak bize burayı la'yı uzattıran şuradaki cezim. Mimin üzerindeki cezim. Şimdi siz harfi meti bilmezseniz, sebebi meti bilmezseniz bu konuyu anlamazsınız. Harfi met 3 tane. Kaç tane harfi metimiz? 3 tane. Sebebi met de 2 tane. Sebebi met ne demek? Daha çok uzatmaya sebep olan şey 2 tane. Birincisi hemze. Tamam mı? Şuraya yazalım bari. Hemze. Birincisi hemze. İkincisi sükun. Neymiş? Sükun. Sükun nasıl karşımıza gelir? Ya böyle cezimle gelir karşımıza. Şöyle şuraya yapalım. Ya böyle cezimli gelir karşımıza veyahut da şedde olarak gelir karşımıza. Bu derslerin hepsini anlattık ama tabii sırayla dersimizi takip edenlere selam olsun. Şimdi bundan sonraki harfi de yazalım, dersi bitirelim. Sonra da mim harfini yazayım buraya. Bakın mim harfi. Elif, lam, mim derken. Peki mimi nasıl yazarız? Mimi yazarken önce bir tane mim yaparız. Sonra bunu uzatan bir tane harfi metten y'miz var burada. Tamam mı? Y'miz var. Sonra da bunu sonunda bir mim daha var. Anlamadım hocam diyorsunuz. Niye? Açılım böyle. Bunu uzatıyoruz şimdi mim derken şurayı çekiyoruz. Tamam mı? Niye uzatıyoruz? Harfi metten y. Bunun sonundaki şu sükun var ya, bu sükundan sebep bu mimin şurasını 4 elif uzatıyoruz. Nasıl okuyoruz? Okuyalım. Şöyle. Mim. Bakın mi'yi uzattım. Niye uzattım? Harfi metten sonra, harfi metten sonra sebebi metten sükun, işte cezimli karşımıza gelmiş onun için. Anlaşıldı mı? Harfi metten sonra sebebi metten sükun gelince uzatılır. Peki bunların tecvid kurallarının isimlerini söyler misiniz derseniz, kafanız karışmazsa yazayım onu da. Bakın burada ne olmuş şurada. İsterse size sorayım. Bilen kardeşlerimiz var mutlaka. Şu lam derken ne olmuş? Mim derken ne olmuş? Size soruyorum. Meddi lazım.
Bilen varsa.
Neymiş? Meddi lazım. Bunlar harf, kelime değil. Bunlar harf. Bakın böyle aslında. Harf. Meddi lazım. Harfi Harfi ne bu? Muhaffefe. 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 Muhaffefe şöyle aklınızda kalsın. Muhaffefe cezimli geldiği yerlerde olur. Tamam. Şu. Cezimli geldiği yerlerde olur. Eğer buna meddi lazım harfi muhaffefe dersek, mimi düşünmezsek doğru olur. Ama burada mim geldiği için bu cevap yanlış. Tamam mı? Bu hangisi için geçerli? Bunun için geçerli. Çünkü burada bakın cezim var. Peki niye yanlış? Bundan sonra aynı harfle başladığı için mim, burası şeddeli gibi oluyor. Nasıl okuyoruz? Hemen geçmiyor bakın. Elif, lam. Tutuyorum bakın. Niye? Çünkü tekrar aynı harften okuyacağım. Şeddeli gibi oluyor. Gibi. Bu da bu cezimli, bu harekeli olduğu için. Demek ki burada ne diyeceğiz? Meddi lazım harfi muhaffefe demeyeceğiz. Böylelikle aklımıza daha iyi yerleşir. Musakkale diyeceğiz. Ne diyecekmişiz buna? Lam olduğu yerde. Unutmayın, tamam mı? Burada lam olduğu yerde meddi lazım harfi musakkale yazıyorum bakın. Musakkale. Musakkalede de şedde gelmesi lazım. Hocam şedde yok ki diyorsunuz. Nasıl yok? İki tane aynı harf peş peşe gelince şedde gibi olur. Onun için bir tek burada Kur'an-ı Kerim'de lam derken efendim harfi musakkalenin misali budur. İkincisinde de şurada da aynısının yani meddi lazım harfi bu sefer muhaffefe var diyeceğiz. Tamam mı? Muhaffefe. O da cezimli gelir. Şuna çarpı atalım. Tamam. Şimdi düzeltmiş olduk. Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılmıştır. Şöyle biraz daha küçültelim. Bir dakika. Bizim bugün gördüğümüz harfler. Tamam mı? Harfleri gördük. Yani Kur'an-ı Kerim'in bazı surelerin evvelinde bulunan, mesela Meryem suresinde göstereyim. Öyle bitireyim dersimizi.
Meryem Suresi.
İlk ayet-i kerimesini birlikte okuyalım. Meryem suresinin ilk ayeti. Burası 1. Şöyle biraz büyüteyim. Bakın burası. Nasıl okuyor? Estaizu billah diyoruz kısadan. Kaf, Niye uzattık? Az önce yazdığımız için. Niye uzattık? Çünkü harfi metten elif, sebebi metten sükun geldiği için uzattık. Artık biliyoruz diye tahmin ediyorum. Peki H, Y, bunları bir elif uzatıyoruz. H'de bir tane elif var. Y'de de elif var. Kaf, H, Y, Ayn, Sad. Bu ikisini de uzattık. Ayının uzatılma sebebi farklı bir konu. Meddilin olmuş. Yazalım onu. Onu daha iyi anlarsınız. Şimdi ayını yazacağım. Niye uzattığımızı anlatacağım. Meddilin olmuş. Sad derken onu yazdık. Aynı şey, aynı mantık. Burada bir tane elif var. Sonra dal harfinin üzerinde sükun, cezim var. Onun için uzattık. Burayı anladınız mı? 3 harfi de uzatıyoruz. 4 elif. Sadece şu ayında ne var? Meddilin var. Sonunda ihfa yapıyoruz bu ayının sonunda. Bunu da es geçmeyin. Çünkü ayın yazalım. Bakın ayın nasıl yazılıyor? Ayını şöyle yazıyoruz. Biraz şöyle küçültelim. Evet. Ayında önce bir tane bildiğimiz ayını yaptık. Sonra Y harfimiz var. Ama bu Y harfi harfi met değil. Tamam mı? Niye? Lin harf çünkü bu cezimli. Tamam mı? Harekesi olunca harfi met olur. Cezimli. Bundan sonra da bir tane nun harfimiz var. Değil mi? Ayın derken nun harfiyle bitiyor. Peki nunun neyi var? Yine böyle cezimi var. Burada niye meddilin olmuş? Çünkü meddilin vav y harfidir. Cezimli olacak, olmuş. Kendisinden önceki harfin harekesi üstün olacak, olmuş. Sonra da burada sükunu lazım bu. Sükun yani cezimli. Cezimle bitti. O zaman bu y'yi burayı akıtıyor. Uzattığımız yer bu y. Tamam. Peki ondan sonra hangi harf geliyor? Sad harfi geliyor. Sad harfi de ihfa harflerinden olduğu için Kur'an-ı Kerim'de harf olarak yazılıyor ama tabii açılımı nasıldı? Yine elif var. Dal harfimiz var. O da cezimli. Bunu da uzatıyoruz. Yeri gelmişken bunu da yazalım. Şimdi bakın burada ihfa yapacağız dedik. Burayı uzatıyor. Okuyorum. Ayn. Bakın ihfa yaptım. Niye ihfa yapıyorum? Çünkü sakinden sonra saat harfi var. Tamam, bunu da unutmayın. Bu yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Bu gözden kaçan bir şey. Eğer böyle izah edilmezse burayı kaçırırsınız. Çok nasıl diyeyim, kuvvetli ihtimal bunu gözden kaçırabilirsiniz. Onun için bunu da öğrenmiş olduk. Burada ne varmış? Meddi. Ne varmış? Meddilin varmış burada. Meddilin.
Şu Y cezimli, kendinden önceki üstün ve kendinden sonra da sükunu efendim lazım var. Onun için meddi değil. Burada da aynı şekilde burada meddi lazım harfi muhaffefe var diyeceğiz. Tamam mı? Cezimden sebep. Anlaşılmıştır sanırım. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, güç, kuvvet nasip eylesin. Mutlaka dünya imtihanını kazanmak konusunda bizlere yardım eylesin. Gazze'deki kardeşlerimizi zalimlerin zulmünden tez zamanda halas eylesin. Doğu Türkistan hakeza bütün dünya genelindeki mazlum Müslüman kardeşlerimizi Rabbimiz fazlı keremiyle lütfunda kurtarsın diyelim. Bu vesileyle dersimizi takip eden, derslerimizi takip edip bu derslerden istifade eden siz değerli kardeşlerimin de her türlü sıkıntılarını izale eylesin. Hayır muratlarınızı Rabbimiz hayırlısıyla ihsan, ikram eylesin. Hepimizi cennetinde buluştursun diyelim. Böyle bir dua ile bitirelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.